Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bugün çok güzel bir minder yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Kalıp olarak iki tane kare kullanacağız. 14 14 kare, 11 11. Küçük ve büyük iki tane kare elde edeceğiz. Şöyle kumaşlarımı katlıyorum. Zaten benimkiler parça bir kumaş. Karemi de yerleştiriyorum. Arka tarafına yapacağım. Çizdikten sonra şöyle karelerimi, küçük karelerimi elde etmiş oluyorum. Diğer kısımları da aynı şekilde keseceğim. Büyüğü de aynı şekilde yapıyorum. Şöyle kumaşlarımın kesimini yaptım. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle arkadaki kalacak olan parçalarımıza, yani 11'e 11 olan parçalarımızın arkasına bir çeltik atıyoruz. Şurada gösterdiğim gibi, yaptığım gibi. Ön yüz ve arka yüzü şöyle köşelerden iğneliyoruz. Uç kısımları birbirine getirdikten sonra şöyle üstte şuradaki kalan fazlalık kısmını şuraya pile yapıyoruz.
İğneliyorum. Bütün kenarları da aynı şekilde fazlalığı şöyle alıyoruz. Yukarı doğru yaptım. Şöyle bastırınca pile oluşuyor. Tam ortasını gerekiyor. Eğer göz ayarınız yoksa işaret koyarak da alabilirsiniz. İğnelemelerimi yaptım bu şekilde. Şimdi dört bir kenarını dikiyoruz. Şöyle bitirdim. Arkadan zaten çıtlı yerimiz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. İğnelemeyle uğraşmak istemiyorum derseniz şöyle yerleştirdim. Şuradan şöyle ucu ucuna getiriyorum. Ortadaki fazlalığımı aldım. Yere yatırarak pilemi oluşturdum. Tekrar köşemi döndüm. Yine tekrar aynı şekilde diğer uç uç kısma getiriyorum uç kısımlarını. Şöyle ortadaki fazlalığı yukarı doğru aldım. Bastırdım ve pilemi oluşturdum. Bu şekilde de pratik bir şekilde dikebilirsiniz. Ben ekranda daha belirgin, daha iyi gözüksün diye iğneledim. Normalde ben bu şekilde diktim kalanlarını. Devam ediyorum. İlk dikimlerimi bitirdikten sonra şimdi şeklini vereceğim ve ikinci eklemelerine geçeceğim. Şöyle ben bitirdim. Bütün hepsini diktim. Bunlar 25 kareden oluşuyor.
5'e 5 kare yaptım. 25 kare kullandım. Şimdi şöyle ilk sırayı eklemelerini yapacağım. Böyle iğnelememi yaptım. Bütün sıraları ilk böyle yapacağız. İsterseniz iğnelemeden de yapabilirsiniz. Makineye geçiyoruz. Şurada dikişi dikişin üzerine getirerek dikişin iç kısmından dikeceğiz. Dış kısmından dikersek şuradaki dikişler düz tarafta gözükebilir. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. Böylece dikiyorum. Şöyle buradaki dikişimi göstermemiş oldum. Aynı şekilde bunları da bu şekilde dikiyorum. İlk sıralarımın eklemelerini yaptım. Şimdi ikinci kısma geçtim. Şöyle eklemelerini yapıyorum. Şurada dikişleri dikişe getirmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten düz bir şekilde kesildiği zaman sorun olmayacaktır. Dikerken burada da dikkat etmemiz gereken şu dikişlerin dışta kalması. Aynı şekilde dikip bitiriyorum bu sıramı. İkinci sıramı ekledikten sonra şimdi üçüncü sıramı da aynı şekilde ekleme yapıyorum. Şöyle eklemelerimi bitirdim.
Şimdi arkasından silikonlarımızı yerleştireceğiz. Bu çıtı atmadan da nasıl yerleştirebiliriz daha pratik derseniz bir kenarını dikmezsiniz, silikonu yerleştirirsiniz. Makinede çok zorluk verir. O yüzden bu daha kolay. Biraz uğraştırır ama bu daha kolay oluyor. Şimdi silikon yerleştirmeye geçiyoruz. Şöyle bıraktığım yerlerden içeri doğru yerleştiriyorum. İstediğimiz dolgunlukta doldurabiliriz. Bu yeterli. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Şöyle bütün silikonlarımı doldurdum. Şöyle arkadan da gösteriyorum. Böyle haliyle bile çok güzel oldu. Temiz bir işçilik yaparsanız, basit de yapsanız, ağır bir çalışma da yapsanız çok güzel olur mutlaka. Sadece burada dikkat etmemiz temiz bir işçiliğimizin olması. Şu doldurmak için bıraktığım yerleri de şöyle kapatıyorum. Zaten arkasına astar gelecek. Sadece elyaflarımız çıkmaması için şöyle teyel de alabilirsiniz sülfile tarzında. Bütün hepsinin kapatmasını yaptım. Şimdi şöyle parça elyaf kullanacağım ben. Parça elyaflarınız varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Normal metreden de kestirebilirsiniz. Size kalmış. Bunların yan yana ek yapacağım. Astarı için kullanacağım. Şöyle elyafımın eklemelerini de yaptım. Fikir olsun diye söylüyorum. Elinizdeki parçaları değerlendirebilirsiniz. Kenarlarını fırfır yapacağım. Fırfır yapmak için şöyle 14 santim genişliğinde kumaş aldım. Çok açık pembe kullanacağım ben kenarları için. Bunun kenarlarının ölçüsünü nasıl alabiliriz diye söylerseniz ya minderinizin devresini ölçeceksiniz. İki katı, iki katından biraz fazla kumaş alabilirsiniz. Şöyle iki kat yaptım. Elimde büzeceğim. Makinede büzemiyoruz diyen arkadaşlar için her türlü büzülebilir. Büzgü ayağıyla, tansiyon ayarını en yükseğe çıkararak veya ayrıca makinede normal dikişle de büzgü yapımını gösterdim. Arzu eden arkadaşlar ona da bakabilir. Şöyle büzüyorum. Bunları kendim ayarlayacağım yalnız.
Bütün kumaşımı bu şekilde büzüp tamamlayacağım. Şöyle fırfırlarımı da büzdükten sonra overlock'ta temizledim üst kısmını. Yani zikzak ayarımla gittim, overlock olmayanlar. Şimdi astarımızın ayarlanmasına geldi. Şöyle kumaşımla elyafımı da bir yapıyorum. Fazlalıklarımı alıyorum. Öncelikle şöyle fırfırımı yerleştiriyorum. Bu astarlama ile ilgili detaylı bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Şöyle köşeyi de dönüyorum. Önce fırfırıyla birlikte dikeceğim. Sonra minderimi ekleyeceğim. Şöyle dikmeye başlıyorum. Şöyle bir ayaktan. Bu elyaf fazlalık kısım, onu çıkaracağım zaten. Devam ediyorum. Komple hepsini bu şekilde dikeceğim. Şöyle sona doğru geldim. Bitirdim. Şöyle iki tarafı da iç içe kıvırdım. Ortada kalacak. Bu taraftan da gözükmeyecek. Bu taraftan da gözükmeyecek. Fırfır işlemi bittikten sonra minderimle birleştirmeye geçiyorum. Minderimi şöyle yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyip dikeceğim. Komple dikmeyeceğim. Döndürmek için şöyle şu kadar bir kısım bırakacağım. Burada dikkat etmemiz gereken yine dikişlerin dışta kalması. Dikişin içine doğru dikeceğiz. Döndürdüğümüzde dikişin gözükmemesi gerekiyor. Bu kısım biraz zorlayabilir sizi. Elyaf geçirildiği için, içinde elyaf dolgusu olduğu için. Şöyle dikkatli bir şekilde dikeceğiz. Küçük bir kısım, 20 santimlik bir kısım bırakacağım geçirmek için. Onun dışında kalan bütün kısımları dikiyorum. Şöyle dikimi bitirdim. Şimdi döndüreceğim bu boş bıraktığım kısımdan. Sonra bu kısmı da dikeceğim. Şöyle dikkatli bir şekilde döndürüyorum. Biraz zor olacak. İsterseniz biraz daha siz fazla bırakın döndürme mesafesini. Şöyle döndürdüm.
İğnelerim vardı, onları da çıkarıyorum tamamen. Şöyle boş döndürmek için boş bıraktığım kısmı elde dikeceğim. Makinede de dikebilirsiniz ama arkadan belli olacak. O yüzden şöyle çok göstermeden güzel bir şekilde dikiyorum. Şöyle açık bıraktığım kısmı da üstüne şurasını kapatarak diktim. Üstünden hiç belli etmedim. Şöyle gösteriyorum. Hafif bir dikiş aldım. Şöyle koparıyorum. Minderimin son hali. Bütün işlemlerimi yaptım. Çok güzel oldu gerçekten. Ekrana yansıdığından daha da güzel. Şöyle arka tarafını da gösteriyorum. Bu şekilde de kullanılabilir. Zaten burada da elyaf kullanmıştım. Buranın renk uyumu da çok güzel. Ama gerçek hali, normal kullanacağımız hali bu şekilde. Burada yapmak istediğim fırfırın açık ton kullanmamın nedeni minderimi ön plana çıkarmaktı. Öyle de oldu. Fırfır da bir güzellik kattı zaten. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.